Hepinize selamlar dostlar, ben Sercan ve bugün sizlerle birlikte Gizli Craft OP Skyblock Türk lokasyonlu bir server'ı tanıtacağım sizlere. Öncelikle şunları söyleyeyim, hani server diğer serverlardan daha farklı, gerek chat ortamı olsun, şu sohbet ortamı, gerek de kurucuların size verdiği destek, hani bu ne bileyim yetkililerin size verdiği destekler olsun. Şimdi direkt böyle bir yerde doğuyorsunuz arkadaşlar. Slash register şifre ve şifre tekrar komutuyla hani buraya şifrenizi ve şifrenizi tekrar yazıp kaydoluyorsunuz server'a direkt. Sonraki girişinizde login yazıp o sadece şifrenizi bir kere yazıp giriyorsunuz. Şimdi adalara göz atalım. Ben şu an hiç ada açmadım server'ı tanıtmak için sizlere. Slash is yazıyorsunuz şöyle dostlar. Direkt karşısında tablo geliyor. Özel ada, Gizli Craft özel Skyblock adası, klasik ada, iki ada, bir de kara elmas adası. Onları biliyorsunuz. Özel adaya direkt başlayalım özel adadan. Şimdi bakalım özel adaya. Özel adada gördüğünüz gibi hani daha değişik bir ada, hani daha böyle şanslı başlıyorsunuz. Bu kimmiş bakayım? Senin adın ne bakayım? Tosuncuk. Neyse seni fırlat aşağı. Neyse şimdi adamıza bir rest çekmeden önce mesela sandığımız normal başlıyor muyuz dostlar? Şimdi spawn'a geri dönüp warp'lardan başlayalım arkadaşlar. Size tanıtma warp'lardan başlayayım. Slash warp yazıp warp menüsü açılıyor. Gördüğünüz gibi arena, market, blok bilgi, kural bilgi, VIP bilgi, edit, yetkililer, oyun, burayı bilmiyorum. Top 5 ada, köylü takas, hapishane, spawnerlar ve kasalar. Şimdi arena da PvP açık, kapışıyorsunuz. Bakalım itemler gidiyor mu? Arenaya hoş geldin. Kırmızı çizgiden sonra PvP açık, dikkat et. Yani şu gün geçtikten sonra PvP açık dostlar. Warp, market. Marketimize gidelim dostlar hemen. Marketimize de geldik. Hop, tabelamız da yüklendi. Bakalım buraya ne yazmışlar. Tahtayla yap, mantıklı ol. Evet. Tamam. Güzel yazmışlar. Güzel olmuş. Neyse. Marketi de şöyle bir tasarlamışlar. Şimdilik herhalde geçicidir ya da market 2 falan yapacaklardır. Ama bu hali de güzel yani. Şimdi blok bilgiye girelim. Hangi blok hangi adaya kaç level veriyor? Ada kit ve diğerlerini de şimdi göstereceğim. Elmas blok 4 level, zümrüt 3, altın 2, demir 1, şu prizmarin 300, end taşı da 1000 level veriyor dostlar. Şimdi buradan gelelim VIP almak isteyen arkadaşlara. Şöyle durdurup bakın, ben sadece fiyatları söyleyeceğim. Fiyatı 10 TL, Gold VIP, Emerald VIP fiyatı 15, Diamond VIP fiyatı 20, Ultimate VIP fiyatı 25, Gizli VIP bu server'a ait olan özel olan bir VIP aylık fiyatı 30 TL. Şimdi Gizli Craft hakkında azıcık bilgi alalım. Ishelp yazarak adada neler yapabileceğinize bakarsınız. Warp yazarak warp menüsü açılır. Çeşitli yerlere gidersiniz. Kit yazarak kitlere bakarsınız. Hemen bakalım arkadaşlar kitlere. Slash kit. Gördüğünüz gibi VIP kitleri. Bunlar VIP kitleriniz işte. Rütbe kitlerine gelelim. Skylord, Sky King, Sky Master, Sky Legends ve Zeus.
Yetkili kitlerine gelelim. YouTuber, deneme rehber ve rehber. Bu arada yetkiliye ulaşmak isteyen kişiler için söylüyorum. Yetkilinin Skype'si babacan alt 50987. Şimdi gelelim adakitimize. Slash adakit yazıyorsunuz ve gördüğünüz gibi burada 1, 2, 9, 10 stack elmas blok, 5 stack end taşı, 10 prizmarin ve 10 tane iron golem spawner veriyor. Kit başlangıç var mı bakalım. Telafi var mı bakalım. Telafimiz de yokmuş. Kit oyuncumuz var mı? Yoksa direkt bununla mı başlıyoruz? Kit oyuncu. Tamam. Direkt bunlarla başlıyoruz dostlarım. Şimdi slash chest komutu var mı lan? Heh, şuna bir chest'e fırlatalım da daha rahat tanıtayım. Bunlar envanterimdeyken endişeli oluyorum. Slash warp. Kurallarına bakalım bir de serverımızın dostlar. Ona göre hani ban ya da kick falan yemeyelim. Kesinlikle küfür, hakaret, argo yasak. Ayrımcılık, dışlama yasak. Yetkililerden eşya, item gibi bir şeyler istemek yasak. Yetkililere boş yere rahatsız etmek yasak. Birbirinizi rahatsız etmek yasak. VIP'leri, yetkilileri rahatsız etmek, onlardan zorla eşya istemek yasak. Server site reklamlar kesinlikle yasak. Irkçılık yasak. Sosyal medya hesap paylaşımı yasak. Server ismi paylaşımı yasak. Evet dostlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kapı çalmıştı. Şimdi gördüğünüz gibi sağ tarafta da tablo var. İsim, para, ada leveli, öldürme ve ölmeniz yazıyor. Sunucu bilgileri ve kurucunun Skype'si yazıyor. Skype o. Şimdi gelelim diğer warp'lardan devam edelim. Hepsini göstereyim size. Kuralları gördük. Server hakkında bilgiye bakalım. Az önce kuralları okudum size. Burayı okuttum ben size ya. Buraya gelmeye gerek yok. Buraya set warp çekmişler. VIP bilgi. Ana vent oldu lan canlı canlı. Tamam, VIP bilgiyi de okuttum ben size. Okudum. Gelelim edit'e. Edit eşyalar falan. Cart onlar. Şunları bir atalım yukarı. Şimdi köylü reisler burada. Burada yazıyor ne oldukları. Edit setçi, emekçi Ozan, edit bastoncu Mr. Emre, edit setçi Ahmet. Burada edit setler alıyorsunuz. Buradan edit kılıç alıyorsunuz. Edit baston yazmışlar. Buradan da emek parası alıyorsunuz. Gelelim şuraya. Aletçi Emre'nin karısı, spawnercı Ozan'ın karısı, spawner banka Ahmet Bey'in karısıymış. Şöyle gördüğünüz gibi. Şimdi gelelim nasıl şey yapıyorsunuz? Buradaki kırık taşları kazıyorsunuz dostlar. Ondan sonra buradan çevirip istediğinizi satın alıyorsunuz. Zaten gelince anlayacaksınız. Gelelim yetkili listemize, en son gelelim top 5 adaya bakalım. Şöyle hemen is top yazın diyor. İlk üçü okuyayım mesela. Riz Royal 1, 3 Hook 2, Tag Just da üçüncüymüş. Diğer warp'lardan devam. Köylü takas. Gelelim köylüler yaptığımız özel tasarlanmış köylülere.
20x Villager gizli kredisi para kasası çıkıyor. Dur bakayım sonrası var mı? Ha var. İstiyorsanız zümrüt blok falan da alıyorsunuz. Golemci Ozan. Buradan gördüğünüz gibi Iron Golem spamlı gizli kredisi veriyor. Ya da 8 fenere Iron Golem spamlı. Bu arada event oluyor canlı canlı. Videoda event. Aha, Iron Golem spawner verdiler açılışı özel dostlar. 2 tane daha. Hop, şunları bir chest'e dolduralım ya. Doldur şunları chest'e, doldur doldur. Bu arada mouse sesi geliyor olabilir çünkü benim bilgisayarda mikrofon şey. Neyse boş ver, ben sonra sizden sonraki videolarda anlatırım. Burada takas var, normal takas. Mesela prizmarin falan almışsınız ya da 4 tane Iron Golem'e bir tane prizmarin alıyorsunuz. Ve zengin varsa bunu da acı ayarlamamışlar. Şurada ne yazıyor bakalım. VIP komutlar için, VIP'ler için. Sen mi tıklayacağız? Neyse ben onları zaten size gösteririm ya. Gelelim isteğe. Buradan böyle free alıyorsunuz. Buraya böyle istek şikayet yazıyorsunuz. Bitir diyorsunuz. Yazar Seco Bey yazıyor. Buraya da işte isminizi yazın. Seco Berry değil bu arada. Seco Bey. Bitir ve kapat. Gördüğünüz gibi büyük oluyor. Ondan sonra gelip buraya atıyorsunuz. Ama şöyle bir şey var. Şu kardeşimizi şuraya atalım. Saçma şeyler yazan sunucudan yasaklanır. Yani böyle saçma sapan şeyler. Bakalım slash hediyemiz var mı? Chat'te gördüm bu arada onu da. Dur bakalım var mıymış slash hediyemiz. Slash hediye adak. Tamam, onu aldık zaten. Aynen, mouse düştü lan. Korktum lan. Gelelim hapishaneye. Böyle bir var yok. O en yakın sürede kurulur. Hilekarlar falan ya banlanır ya da hapse atılır. Şimdi yakında markete gelecekmiş bu spawnerlar dostlar. O yüzden spawnerlar konusunda markete gelecek, hiç sıkıntı etmeyin. Nasıl olsa zaten OP SKYBLOCK. Buraya ne almışlar ve kumar. En sevdiğim iş aga. Bu serverda en sevdiğim iş. Gördüğünüz gibi 1 milyon mu 1 trilyonun mu ne var? Böyle 100 bin verip çeviriyorsunuz dostlar bunları böyle. Çevirin çevirin çevirin. 100 bin 100 bin gidiyor her çevirişte. Sonucunda ne kadar gelir bilemem. Karda mıyız, zararda mıyız? Zarardayız mesela. İşte 300 bin zarardayım. Bak kumar oynadım. 300 bin zarardayım. Arp değil var. Bunları göstereyim. Kasalara gidelim. Yakında hizmetinizdeymiş. O da yüklenecekmiş. Şimdi adaları gösterdim. Ada kiti de gösterdim. Server'ı tamamen tanıttım. Gelelim arkadaşlar şu son size diyeceklerime. Şuradan yukarı çıkabiliyoruz mu? Ha, çıkamıyoruz. Gelelim size son diyeceklerime. Bu video eğer 50-100 arası izlenir, bir de 5-10 like falan alırsa, hani bir de buraya hani doluşursak bu server'a falan, hani bu serverda seriye başlayacağım. Artı YouTuber tagı verecekler. Yani rahat rahat kendi serimizde takılırız. Hatta bazen adalarınıza falan konuk olurum. Şimdi niye sadece Skyblock serisi var kanalda sabit? Çünkü Skyblock havada olduğundan FPS'ler gayet yüksek oluyor. Çünkü benim de sistemim düşük.
Evet dostlar, geldim. Ne demiştim? Benim de sistemim düşük. O yüzden hani Skyblock zaten sevdiğim bir şey. Sizin de seveceğinize inanıyorum. O yüzden Skyblock serisi çekiyorum. Bir sonraki videoları bilmiyorum ama bir sonraki video yüklendiğinde açıklama kısmında ve şeyde bulursunuz. IP açıklama kısmında var. Koşun gelin, hatta alt yazıları açın. Alt yazı olarak da IP'yi paylaşacağım. Neyse dostlar, kendinize iyi bakın. Dediğim gibi server'a gelmeyi unutmayın. Server gayet güzel, hani gerek muhabbeti falan olsun. Mesela bir arkadaş VIP almış herhalde, tabda gördüğünüz gibi rehberin hemen üstünde artı 3 hook. Yetkili Skype'i Babacan alt 50987. Diğer merak ettikleriniz de var bilgiden ya da benim demediğim yerler varsa kuruculara ya da başka özel şeyler soracaksınız kuruculara sorabilirsiniz bunu çekinmeden. Neyse dostlar, kendinize iyi bakın. Yani giriş çıkış nasıl yapacağınızı gösterdim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Videoya like atıp server'a gelmeyi unutmayın. Bay bay.